Fikri Kereviz videoları çekeceğiz. Yani çekeceğiz. <laughs> İşte izleyeceğiz. Fikri Kereviz kanalına abone olmak istiyorsanız işte buradan böyle abone olabilirsiniz. Ya da yani bildirimleri de açmayı unutmayın. Ama şu anda ben abonelikten çıkacağım. Birazdan yine abone olacağım. Şimdi izleyin.
Öf, hadi yüklensene ya.
<laughs>
Ulan belki bakmazsam hızlı dolar.
Ben de bunu düşündüm ama o da eskiden.
Ya niye bu kadar yavaş yükleniyorsun ya? Vallahi ağlayacağım artık ha. Yüklensene.
<laughs>
Oğlum.
Ha.
Efendim baba? Ya yine anlamadım ama şimdi anlamadım desem kesin dayak yiyeceğim.
Doğru yani.
Ne istediğini anlamadığımdan istediği şeyi getirmeyeceğim, yine dayak yiyeceğim.
Değil aslında, benimki öyle değil. Ama eskilerden öyle.
Of, ne yapacağım ben ya? Oğlum. Efendim baba?
Hayırdır sen?
Ya yine anlamadım ama.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ya bu ekmeğin içini yine mi aldın sen? Ben ekmeğin içini seviyorum ya, sana ne? Ben de ekmeğin içini seviyorum ama ne olacak?
Oğlum bırak yesin kardeşin. Daha küçük o.
Doğru.
<laughs>
Ayrımcılık yapıyoruz.
Ya bu biraz da diğer tarafa döneyim.
Bu da doğru. Ben bunu düşünüyorum.
Ulan sırtımı kapıya döndüm ama izleniyor gibi hissediyorum. Korkmaya başladım. Of, güneş gözlerimi kamaştırdı ya. Zaten hava da çok sıcak. En iyisi eve gideyim.
Ben de böyle yapıyorum.
Oğlum? Oğlum. Oğlum niye öyle bakıyorsun?
Videoda Lan bu ne?
Anne biraz dinlensene.
Grip oldum sadece oğlum. İyiyim ben.
Baba iyi misin?
Baba aslan.
Çok hastayım. Of, nerede bu telefon ya?
Ne oldu?
Telefonumu kaybettim.
Tamam bekle çaldırayım, nerede olduğunu bulursun.
Anne ya, telefonum sessizde ama çalsa da duymam ki.
Ben sana o telefonu sessizden çıkar demedim mi? Arıyoruz ulaşamıyoruz. Bir de üstüne telefonu kaybettin. Aferin oğlum aferin. Böyle devam et.
Of, nerede bu telefon? Lan sen yine mi geldin?
Isırmayacağım korkma. Sadece sabaha kadar başında vız vız dönüp seni uyutmayacağım.
Lan annem de mentollü diş macunu almış ya. Ağzım yandı yeminle. Çok acıya dikkat et.
Yanıyorum! Acı! Acı!
Annem de mentollü diş macunu almış ya. Ağzım yandı yeminle.
Arkadaşlar Öbür videoda da şey
Defol git. Gözüm görmesin.
Aşamalı da bronz 3'teyim. Gümüşe çıkartacağız. Öyle öyle sıra sıra gideceğim. Ondan sonra gümüş.
Defol git. Gözüm görmesin seni.
3'e bırakacağım. Ondan sonra öbür videoda öyle yapacağım.
Pencere orada.
Hatta belki bugün bile çekebilirim.
Ve şimdi özgürlüğüme kavuşacağım.
Sabahtan beri her yerimi yedin. Al sana. Al. Al. Oh, bugün çok mutluyum.
Ben sana dolaptaki kıymayı çıkar demedim mi? Anca otur telefona bak.
Oh, bugün çok mutluyum.
Ben sana dolaptaki kıymayı çıkar.
Oh, sonunda bitti.
Ha böyle yaşayanlar var mı? Ben yaşadım.
Hareket edemiyorum.
Çok kötü oluyor. Çok kötü.
Anne ben dışarı çıkıyorum.
Dikkatli ol. Ara sokaklardan yürüme. Hava kararmadan eve gel. Kimseye güvenme. Kavga etme. Telefonun sesi açık olsun.
Baba ben dışarı çıkıyorum. Tamam. Kolum. Of, ne yorulmuşum ya. Sabaha kadar uyurum şimdi.
Komşu görüntüsüne uyanmak. Oha.
Televizyon karşısında birazcık uyuyayım bari. Ne oluyor lan? Ben buraya ne ara geldim?
Herkes yaşamıştır bunu.
Oğlum şu çöpü atar mısın?
Tamam anne ver. Hı? Ay, çöp poşeti ıslak. Allah senin belanı versin.
Sivrisinek.
Baba sen tuvaletten yeni mi çıktın? Evet. Ya of ya, içerisi sigarayla karışık bok kokuyor. Baba sen tuvaletten... Hanım sen ne zaman geliyorsun?
Bir iki saate gelirim eve, ne oldu?
Bir şey yok ya, çocuklar acıkmış da. Akşam yemeği hazırladım, işin bittiyse gel diyecektim.
Tamam hadi size afiyet olsun.
Ekmek ile su.
Ulan çıksana. Anne marketten abur cubur aldın mı?
Ya
Hayır almadım.
Ya niye almadın ya? Niye almadın?
Şu hareketlere bak. Manyak mıdır nedir? Oğlum hadi kalk eve gidiyoruz.
Ya anne ben eve gitmek istemiyorum ya. Çok eğleniyorum.
İlla ki yaşamıştır hepimiz. Rüya, kabus.
Oy kurban olurum. Aynı benim tarafıma çekmişsin. Yakışıklı yavrum benim. Aynı babanın.
Annem saat 12'de gelirim demişti. Saat 12'yi bir geçiyor ama hala gelmedi. Kesin başına bir şey geldi. Anne geri dön lütfen. Ulan ben evden gidince de mutlu oluyorsun. Nankör evlat. Gelir annem birazdan, ağlama. Çok sıcak. Çok sıcak.
Yastığı çevirecek değil mi?
Şu yastığı çevireyim bari.
Soğuk oluyor.
Oh. Ne oluyor ya?
Ha.
Niye kalp sesimi duyuyorum ki?
Evet.
Allah Allah. Ne oldu anne? Anne bu ne ya?
Yakışıklı oğlum maşallah.
Ne oldu anne?
Canım oğlum, gel biraz içeriye kurban oldum.
Tamam anne, geliyorum.
Otur biraz, baban konuşacak biraz seninle.
Oha Haydar.
Tezgah lan bu.
Canım oğlum, gel biraz içeriye kurban oldum. Oy, kıyamam oğluma. Yüzün uf mu oldu senin? Gel hemen temizleyelim. Sen de git banyoya gir. Şu haline bak. Yine üstünü başını batırmışsın.
Oha. Hastaneye git.
Oy, ay.
Hastane.
Anne ne oldu?
Yemeğe tuz koymayı
Tahmin ettim, tahmin ettim.
Anne ya, o nasıl bir tepki? Ödümü kopardın.
Anca yat oğlum. Anca yat. Heh, köle çalışıyor zaten. Oh ne güzel. Keşke ben de yan gelip yatabilsem. Ama bizim emekliliğimiz mezarda.
Anne ya, sabahları ben uyurken odama süpürgeyle dalmasan olur mu?
Dalmasan.
Çok rahatsız oluyorum.
Tabii ben iyi bir anne olamadım ki. Ah, ah. Hiç değerimi kıymetimi bilen yok bu evde.
Orada salak salak. Ya ne alakaysa.
Oğlum kalk bir yemeğin altını kapa, bir de bana çay koy.
Tamam anne, bir dakika.
Allah'ım sen hiçbir zaman ana babayı evladına muhtaç etme. Ben de karnımda taşıyayım, yemeyeyim, yedireyim, içmeyeyim, içireyim, şunun yaptığına bak.
Lan bitti mi? Neyse arkadaşlar.